Kolesterol. Bugün doğum günümü kutluyorum. Doğum günü kutlaması olarak kendime bir tane kelle söyledim. Şırdancı Kemal'den geldi bu ürün. Bir de şırdan suyunu istedim özel olarak. Sağ olsunlar göndermişler. Teşekkür ediyorum Şırdancı Kemal ailesine. Çılgın doğum günü kutlamamıza başlıyoruz. Kolesterol tavan baba. Evet, ilk şırdan suyuyla başlıyorum. Adamların şırdan suyu bile güzel olur mu ya? Çorbadan iyi şerefime. Abi parayı buldun şırdan suyu içiyorsun diyen var. Adam taktiği biliyor, ıvır zıvırla altı döşüyor demiş. <laughs> Bu gözünün bebeği. Ya var ya, şu kellenin yanına gönderdikleri ekmek müthiş. Bayılıyorum. Bir de bu söğüş mevzusu var. O konu hakkında da konuşacağım. Oğlum fiyatlara bakıyorum. Tüm kelle 450 lira, söğüş 550 lira. Lan baba, söğüşte kelledekinden fazla et yok ki. Ben anlamadım bu söğüş niye bu kadar pahalı. Bu ne lan, bu dil sanırım. Aa, dili buldum. Dil dile değecek abi. Bu yemeğe ben 10 üzeri 6 ya da 7 veririm ya. Millet o kadar fakirleşti ki yemek yiyene bile zengin diyor. Ne hale geldik maalesef. Yani gerçekten harbiden çok haklı bir yorum. Yemek yiyorum, adam diyor ki zenginsin. Yeter ya, doydum. Şu ara formumdan düştüm biraz. Birazını da sokak hayvanlarına verek. Onlar da yesin. Yağlı ekmek var bugün sokak hayvanlarına.